Arkadaşlar, Bahçelievler sınav güzergahını çekiyoruz. Bahçelievler ilçesinde direksiyon sınav güzergahı sürüşümüze devam ediyoruz. Halil Pekmezci Anadolu Lisesi'nin önünden kalkışımızı sol sinyalimizi vererek, aynamızı kontrol ederek yaptık. İlerliyoruz. Direksiyon sınavımızı da biliyorsunuz, güzergahı bilmezseniz, güzergahı şaşırırsanız bu kalmanıza sebebiyet verir. O nedenle sınavlarımıza çalışırken direksiyon güzergahımızı, sınav güzergahımızı doğru bir şekilde öğreniyoruz. Karşılıklı gidiş gelişli yol, şeridimizi ortalayarak gidiyoruz. Sağ tarafımızda belli bir araçlarla mesafe bırakıyoruz. Eğer karşıdan araç gelmiyorsa sola doğru hafif çıkmakta çok bir sakınca yok. Ama karşıdan araç geliyorsa onun da geçebileceği bir alan bırakarak sükunetle gidiyoruz.
Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Hızımız 40'ın üzerine çıkmıyor. 30'un altına da inmeyecek şekilde kontrollü bir şekilde ikinci vitesle devam ediyoruz. İleride bir kavşağımız var. Bu kavşak da Millet Parkı'nın olduğu kavşak. Sağdan gelen araçlar var. Hafif frene dokunarak yavaşlıyoruz. Sağdan araba sağa bakıyoruz. Gelmiyorsa devam ediyoruz. Eğer araç geliyorsa ve durmamıza neden olacaksa debriyaj frenle gerekirse durup tekrar aracımızı kaldırarak devam edebiliriz. Evet, şeridimizde yol almaya devam ediyoruz. Kameramızı da düzelttik. Şeridimizi ortalayarak sükunetle gideceğiz. Sınavda önünüzde bütün adaylar aynı anda sınav saatinde çıkacaksınız. O nedenle yavaş yavaş gitmeye, yani 30'un altına inip de trafiği aksatmayacağız. Ama 40'ın üzerine çıkıp da öndeki arabanın arkasına böyle yapışacak kadar da hızlı gitmeyeceğiz. Öndekiyle mesafeyi koruyacağız. İleride sağa dönüşümüz var. Sağ sinyalimizi vererek dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz.
Eğer düz devam edersek zaten ters yöne girmiş oluruz. Soldan gelen araca dikkat ediyoruz, bakıyoruz. Debriyaj yarım fren yaparak, tam debriyaj yarım frenle dengeleyip yarım debriyaj gazla tekrar yolumuza giriyoruz. Tekrar 2'ye atıyoruz. Kavşakta dönerken vites düşürmüştük. Şimdi tekrar 2'ye attık. İkinci viteste ibremiz 30'u gösterirken yol almaya, önümüzdeki araçlarla takip mesafesini korumaya dikkat ediyoruz. Şerit kaydırmamamız gerekiyor. Eğer şerit çizgilerinin dışına çıkarsak kalırız. Aynı bu güzergahı devam ediyoruz. Yine önümüzde bir kavşak var. Kavşaklara girerken hızımızı biraz düşüreceğiz. Yoksa kavşaklara girerken yavaşlamıyor maddesi gereğince kırmızı kart olabilir. Ama yol müsait olduğundan çok gerek kalmadı. Karşıdan gidiş gelişli yollar buralar. O yüzden sollamaya müsait değil. Sol tarafınızdaki yerdeki çizgiden de, tırtıklı yoldan da görüyorsunuz. Beyaz sürekli çizgi var. Yerdeki beyaz sürekli çizgi sollama yapılmaz anlamına geliyor. Kesikli çizgi ise bize şerit değiştirebileceğimizi söylüyor. Ama gidişli gelişli yollarda biz böyle bir şeye girmiyoruz. Tamamen şeridimizde kontrollü bir şekilde ilerliyoruz. Bakın önümde araç sıkışıklığı oldu. Burada yavaşlıyorum. Yokuş kalkış noktası. Yokuş kalkış yapılacak. Öndeki araçların yapmasını bekliyorum. Komisyon başkanı burada 30 saniye bekletiyor. Daha sonra çıkabilirsin dediğinde sol sinyalimizi veriyoruz. Yarım debriyajımızı kavruyoruz. Gazımızı 2000 devire çıkararak aracımızı kaldırıyoruz. Solumuzu kontrol ederek. Eğer tehlikeli bir şekilde soldaki aracın üzerine çıkarsak kırmızı kart olur. Sinyalimizi verirsek yine kırmızı kart olur, kalmaya sebep olur. Aracımız 50 santim geri kaçarsa sarı kart görmemize neden olur. Stop ederse de yine sarı kart gördüğümüz durumlar bunlar. İki sarı kartta kalıyoruz. Bir sarı kartta uyarı oluyor. Gördüğümüz kırmızı kart ise sınavımızın sonlanmasına neden oluyor. Yalçın Kores Caddesi'ndeyiz. Buradan sonra sağa dönüyoruz. Solumuzda DHL var.
Oradan aklınıza gelebilir. Doğu Sanayi Sitesi yazıyor. Bakın oradaki mavi tabelada. Oradan da aklınıza gelebilir. Sağa dönüyoruz. Ve parkların, L parkın, paralel parkın olduğu alana doğru ilerliyoruz. Burada yol daha geniş bu çalışmaları yapmak için. Ama biz yol geniş diye hemen atılmıyoruz. Uygun bir park alanı bularak sağdaki alanlarda başkanın da söylediği yere lubamızı kelebekte görecek şekilde hizalayarak parkımızı yapıyoruz. Parkımızı yaptıktan sonra ben şimdi parkın detayıyla ilgili videoları çektiğimden dolayı oradaki videolara bakabilirsiniz. Parkı yapıp burada devam ediyoruz. Benim amacım güzergahı göstermek. Sınav güzergahını öğretmek. Parkımızı buradan sırasıyla parkurlarımızı tamamladıktan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Tabii her kalkışımızda sinyal veriyoruz. Kalkışlarda genellikle öğrencilerimizin düştüğü hata, hocam biz düz gidiyoruz, neden sola sinyal verelim ki diyorlar. Biz hareket edeceğimiz için sinyal veriyoruz. Yön ikiye ayrılan yollarda tabii ki sağdan gideceğimiz zaman sağ sinyal, soldan gideceğimiz zaman sol sinyal veriyoruz ama hareket ederken amaç ben kalkıyorum demek. Diğer araçlara bu mesajı veriyoruz. Bu yüzden kalkarken hep sol sinyalimizi vereceğiz, düz gitsek bile. Sağ tarafta az önce L park alanından geçtik. Burada da L parkı yapıyoruz. Daha sonrasında 25 metre geri alanı ve ani fren alanları var sağımızda. Buralarda devam ediyoruz. Çünkü sınav güzergahını öğrenmek için bu videoyu çekiyoruz. Bahçelievler direksiyon sınav güzergahında ilerliyoruz. Yine ışığımızın olduğu yerdeyiz. 29 Ekim Caddesi üzerine geldik. Evet, yeşil ışık yandı. Yeşil ışık yandıktan sonra dikkat ediyoruz. Işıklarla ilgili dikkat edeceğimiz diğer konuysa bizim sarı ışıkta Kırmızı ışık gibi yavaşlayarak durmamız lazım. Fakat trafiği tehlikeye düşürecek kadar arkamızda araç varsa o tür durumlarda sarıda hemen kırmızıya dönmeyecekse ve arkamızda çok yakında araç var ve biz durduğumuzda bize arkadan çarpma durumu varsa trafik tehlikeye düşeceğinden dolayı geçebiliriz. Ama bu bilgiyi her sarıda geçilir şeklinde düşünüp gaza basıp geçen arkadaşlar kalıyorlar. Çünkü onlar geçerken kırmızıya dönüyor. Buna dikkat edelim. Evet, Star City'nin caddesi, Star City'nin olduğu cadde. Oraya gelmek üzereyiz. Petrol ofisinin sağımızda, 15 Temmuz Şehitler Camii solumuzda kalıyor. Burada yine ışıklarda duruyoruz ve yolun karşısına geçeceğiz. Takip mesafemizi koruyarak öndeki aracın lastikleri gözükmeyecek kadar yanaşabiliriz. Daha fazlasına yaklaşmıyoruz. Yoksa komisyon başkanı burada frene basabilir. O frene basarsa bu bizim için iyi olmaz, dezavantaj olur. Belki zamanında yavaşlayamıyor diye düşünüp bu kırmızı kart verebilir. O nedenle daha erkenden yavaşlaya yavaşlaya akıtarak bu şekilde duracağız. Takip mesafesini koruyacağız. Ama çok da arayı da açmayacağız. Bu şekilde her kırmızı ışıkta durduğumuzda yapacağımız ilk iş vitesi 1'e atmak olmalı. Eğer vitesimizi buraya kadar 3 ile geldiysek ya da ikinci vitesle geldiysek, vitesimizi 1'e atmayı unutmuşsak kalkış anında mutlaka stop edecektir. Bu da bizim sarı kart görmemize neden olur. Aracımızı 1'e alıyor, kaldırıyor. Daha sonra belli bir hız kazandırdıktan sonra 3 saniye içerisinde 2'ye atıyoruz. Ve debriyajı bırakarak gaza geçiyoruz. Takip mesafemizi koruyarak ilerliyoruz. İleriden soldan U dönüşü yapacağımız için aracımızla kontrollü bir şekilde hata yapıp da bize kart gördürmeden kontrollü bir şekilde ilerliyoruz. Yani genellikle buralarda hep ikinci viteste gitmek daha uygun.
Ama ikinci viteste giderken eğer gaza çok basarsanız, 2500 devire çıkarırsanız devir göstergesindeki ibreyi 2500-3000'e kadar basarsanız bağırır araba, motor sesini komisyon başkanı da duyacağından ikaz alırız. Devirli kullanacağız. Evet, sola dönüş yerimize doğru geliyoruz. Burada sol sinyal veriyoruz. Dönmeden önce hızımızı ayarlıyoruz. Tam kavşağın o kaldırımın son uç noktasına sol arka tekerimiz geldiğinde tam sol yapıyoruz. Tam sol yapıyoruz. Yarım debriyaj gaz ile dönüyoruz ve direksiyonumuzu düzlüyoruz. Evet, sol arka tekerimiz o kaldırımın sonuna geldiğinde tam sol yapıp dönebiliyoruz. Daha sonra yine vitesimizi birden ikiye atıyoruz. Bütün böyle dönüşlerde, U dönüşü, bu şekilde keskin dönüşlerde vitesimizi 1'e atmamız gerekiyor. Sonra düzlendiğinde tekrar 2'ye atacağız. Sağ sinyalimi veriyorum. Sağ aynamı kontrol ediyorum ve kademeli olarak sağa geçiyorum. Sol şeridi kapatmıyorum. Sol şeritten hızlı giden araçların geçebilmesi için sol şeridi kapatmamam gerekiyor. Şimdi yol ileride ikiye ayrılıyor. Ben soldaki şeritten gideceğim için sol sinyalimi veriyorum. Sol aynama bakıyorum. Yine kademeli olarak sola geçiyorum. Çevre yolu Sefaköy istikametine doğru ilerliyorum. Köprünün altından doğru geçerek ilerleyeceğiz. Yokuş aşağı giderken ayağımı hafifçe frenin üzerine koyuyorum. Çok basıp durdurmuyorum. Azıcık kısık şekilde basarak arabanın kaymasını sağlıyorum. Yokuş yukarı giderken de tekrar araba tam hızını kaybetmeden, devri kaybolmadan gaza hafifçe basarak arabanın yokuşu çıkmasını sağlıyorum. Bunları yaparken takip mesafesine ve aracımı şeritte tutmaya dikkat ediyorum. Direksiyonumu iki elle tutarak aracımı sürüyorum. Yoksa sarı kart göreceğimi biliyorum. Gözüm hep şeridimde olacak. Gözümü şeridimden bir saniyeden fazla ayırmamam gerekiyor. Aynama dahi baksam hemen bakıp bir saniye içerisinde şeridime dönmeliyim.
Buradan aynı şekilde eğitim alanında parklara doğru gidiyoruz ve sınavımızın sonuna yaklaşıyoruz. Şeridimizde tutarak aynı yol üzerinden bu sefer tersten gidiyoruz. Mustafa Nevzat Meslek Lisesi sağımızda kalacak şekilde. Yine bakın Doğu Sanayi Sitesi tabelası mavi renkli karşımızda. Mavi binayla ikisinin arasından ışıkları takip ederek ışığımızla kontrollü bir şekilde geçiyoruz. İleride parkurlarımız var. Parkurları yapmadan en son park ve L Park'ın orada solda Dubai'yi görecek şekilde duracağız ve sınavımızı bitireceğiz. Aracımızı nasıl teslim ederiz? En son ona bakacağız birazdan. Bakın sol tarafta parkurlarda araçlar eğitim çalışmalarına devam ediyorlar. Biz burada yolun sağın itibariyle geliyoruz. Park alanında. Evet. Parkların orada. Sağda sağ sinyalimizi vererek duruyoruz. Biraz daha ileride L parklar. Sağ sinyalimizi tekrar vererek şeridimize girdik. Evet. Burada L parkın orada sağ sinyalimizi vererek duruyoruz ve sınavımızı bitirmek üzere aracımızı kaldırıma sağa güzelce yanaştırıp sağ sinyalimizi kapattık. Aracımızı boşa alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz ve sol aynaya bakarak dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenerek güzel yorumlarınızla bize destek olun. Başarılar diliyorum.